Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yirmi yedi Ocak haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kılıçası, kupa dokuzlusu, değnek beşlisi, para ikilisi, aziz, mahkeme kartı, kılıç ikilisi ve kılıç şövalyesi, para yedilisi ve son olarak evet parası. Şimdi sevgili akrepler, kartlarınızı bir düzenleyeyim şimdi. Evet, bu hafta e, siz bir niyet, e, niyet alarak başlıyorsunuz. Hani birisiyle konuşmak istiyorsunuz. Bir konuyu, bir mevzuyu, bir ilişkiyi, bir e, artık hangi hikayedeyseniz bir konuşmak istediğiniz mevzular var. Bu e, iş konuşması da olabilir. İkili bir iş konuşması, e, ikili bir gönül ilişkisi veya da mirasla ilgili, parayla ilgili konuları konuşabilirsiniz gibi gözüküyor. Şimdi konuştuktan sonra aslında e, siz iletişim fırsatı yakalayacaksınız, konuşacaksınız. Bu konuşmadan sonra biraz rahat edeceksiniz ama yine de biraz e, mücadele vereceksiniz gibi o hikayenizle ilgili. Hani tam e, sanki konuştuktan sonra sadece konuşup e, biraz rahatladığınız gibi gözüküyor. Fakat e, yani uyuşmuyor, kafalarınız uyuşmuyor sevgili izleyicilerim. E, ben anlattım, anlatabildiğimi anlattım, yapabileceğimi yaptım, söylemek istediklerimi söyledim. Yine de kafam çok karışık, ikilemde bıraktı beni diyorsunuz burada. Şimdi bu bir iş görüşmesi ise tam net bir cevap verememiş gibi gözüküyor. Hani biraz rahatlamışsınız anlatabildiğiniz gibi ama yine de tam kafanız karışık. Acaba olumlu mu oldu, olumsuz mu onu anlayamamışsınız gibi gözüküyor. Bu hafta tam hani iletişim ne kadar fırsatı yakalasanız da istediğiniz gibi konuşmamış gibi gözüküyorsunuz. Daha söyleyemediğiniz birkaç bir şey daha kalmış. Onda da acaba kendimi anlatabildim mi, anlatamadım mı, tam oldu mu olmadı mı derken böyle biraz kafanız karışıyor ve tekrardan bir gidip görüşme ihtiyacı yeniden <laughs> duyacaksınız sanki.
Yani gidip konuşmam lazım. Belki babanızdan yardım alabilirsiniz. Belki patronunuzdan, belki statü sahibi birisinden tekrardan bir konuşup halinizi tekrar anlatıp bu sefer o kişiye o yarım kalan, eksik kalan söyleyemediğiniz şeyleri de söyledikten sonra bir çözüm <laughs> yolu bulacaksınız. Biraz ikilemde kalmış olacaksınız. Ama şimdi burada e, konuştuğunuz şeyler, hani beni izliyorsunuz, her şeyi not alarak giderseniz, eğer bir iş başvurusu yapacaksanız not aldığınız şeylerde bu sefer unutmamış olursunuz. Bir daha ikilemde kalmamak zorunda, hani ikilemde kalmayacak durumda olabilirsiniz. Eğer birisiyle konuşmak istiyorsanız. Hani heyecan yapmış olabilirsiniz. Böyle biraz e, laf laf açıyor derken söylemek istediğinizi söyleyemeyebilirsiniz. Burada liste yapmanız sorularınıza sizin için daha güzel olur. Hem heyecanlanmamış olursunuz hem de lafınız kesilmemiş olur. Ya da şu soruları sormak istiyorum diye direkt gidebilirsiniz. Burada iki, iki kere başvurmamak için sevgili izleyicilerim. Ama siz bu ikinci defa gittiğinizde o statü sahibi veya patron gibi, baba gibi, yani kimden ne istiyorsanız, konuşmak istiyorsanız güzel bir çözüm yolu bulacak, size birçok fikir verecek. O fikirleri yapmanızı da söyleyecek ve siz de onu yaparak yeniden kendi hayatınıza sanki bir çeki düzen vereceksiniz gibi gözüküyor. Çok güzel yollar açacak gibi sanki sevgili izleyicilerim. Sizi seven, sizi düşünen, sizin iyiliğinizi düşünen bir kişi. Hani bu kişi öyle biri gözüküyor. Merhametli, sevgi dolu, olgun, saygın bir insan. Şimdi burada sizin yeniden doğmanızı, yeniden bu küllerinizden doğmanızı, nedir bu bizim küllerimizden doğma diyebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Akrep demek küllerinden doğmak demek. Burada e, mahkeme kartı çıkmış. Mahkeme kartı, yani insan o mahkemeden sonra artık tertemiz bir başlangıç yapmak istiyor. Burada bir ayrılık varsa, gerçek bir mahkemeniz varsa, ayrılık varsa yani yeni bir hayata başlayabilirsiniz. Eğer parayla ilgili mahkemelik bir konularınız varsa artık o size gelen o para var, büyük bir para var. Bakın kocaman bir para var burada. Beklediğiniz bir parayı alabilirsiniz. Belki beklediğiniz gibi değil. Çünkü burada bir de öfke kartı çıkmış. Çok sinirleniyorsunuz, çok kızıyorsunuz. Hani demek ki biraz burada e, sizi ikilemde bırakıyorlar. O parayı alsam mı almasam mı? Çünkü kocaman bir para almak varken, büyük miktarda hak ettiğiniz bir para varken sanki e, gönlünüzden geçeni tam olarak alamıyor gibisiniz. Bu da sizi biraz ruhsuzlaştırıyor gibi. Hani bu kadar mıydı? Bunun değeri diyebilirsiniz. E, bu miras da olabilir. Hani birkaç kişiyle kardeşsinizdir. Miras paylaşımı olabilir. Hak ettiğim miras alamadım diye de düşünebilirsiniz, üzülebilirsiniz burada. Yani o kadar da emeğim vardı, o kadar da çabalamıştık bir şeylere ama bunu hak etmiyorum dediğimiz bir şey var. Belki de evliliğimizde hani çok fazla fedakarlık yapmışızdır da ayrıldığımızda hak ettiğimiz ücreti alamıyoruzdur. Yani burada bir hak etmediğim durum var diye hem öfkeli hem de E, tepkisizsiniz. Yani bu muydu diye biraz şok geçiriyorsunuz. Umduğunuzu alamadığınız gözüküyor. Fakat burada kartımız diyor ki sen şu an e, hak ettiğini alamamış olabilirsin. Fakat mücadelene devam edersen eğer, pes etmezsen, vazgeçmezsen hak ettiğin o büyük miktarı tekrar alabilirsin diyor. Bakın burada o büyük miktarı, hak edeceğin miktarı, o kocaman değeri, sana verilen değeri, hak ettiğin değer için mücadele et. Biraz basiretsiz bu sıralar. Hani e, pek hani e, ortam mı şart değil veya bir basiretsizlik üzerinizde geziyor gibi bu hafta. O yüzden istediğiniz şeylere e, kavuşamıyorsunuz. O yüzden de zaten öfkeniz o yüzden. Hani bunu hak etmemiştim ki diye işte ikilemde kalıyorsunuz. Acaba tekrar dava açmalı mıyım? Tekrar davamda devam etmeli miyim? Burada tekrar ikilemde kalıyorsunuz mahkemeden sonra. İşte kartımız diyor ki eğer şu mahkemeden sonra ikilemde kaldığın, öfkelendiğin ve e, emeklerine öyle bakıp da üzüldüğün, hiç böyle ruhsuz gibi durup bu muydu dediğin bir hikayeni tekrar mahkemeye açarsan bu sefer o değeri kazanacaksın. Sakın pes etme demiş kartımız sevgili izleyicilerim. Şimdi e, burada mahkemeniz olan kişiler Boğa burcu olabilir, Başak burcu olabilir. E, burada kafa fazlasıyla kafa yorduğunuz bir şey var. Hava grupları da olabilir. Yani bu hava grubu e, İkizler, Terazi ve Kova burcu da olabilir sevgili izleyicilerim. Belki yükseleni, belki güneşi, belki ay burcu, bilemiyorum. Bu burçlardan da birisi olabilir gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun sizin hayata yeniden biraz sancılı bir şekilde yeniden başlayacağınız gözüküyor. Başlayacaksınız. Belki yeni, yeniden bir hayat kurma derdindesiniz. Kendinize bir böyle reset çekmek istiyorsunuzdur. Artık bambaşka bir ben olmak istiyorum. Kendime yeni kurallar, yeni bir düzen, yeni bir e, düzenek, yeni bir yaşam stili. İşte bunlar için yeniden de doğacaksınız gibi gözüküyor. Bunun için de güzel bir fırsatı, güzel bir şansı yakalayabilirsiniz gibi sevgili akrepler. Kolaylıklar diliyorum. İşleriniz rast gelsin inşallah. Şimdi bilinçaltınızda ne varmış ona bakmak istiyorum. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Neyi tasarlıyorsunuz? Gurur. <laughs> Bu hafta demek ki biraz gururlu olacaksınız. Evet, gururunuz kırılmış olabilir sevgili izleyicilerim. Bir hayal kırıklığı yaşayarak sanki gururunuz incinmiş gibi. Ama işte gerçeği öğrenmenin verdiği bir hayal kırıklığı ve ihtiras çıktı. Şimdi çok sevdiğiniz birisi tarafından belki gururunuz kırılmış olabilir. Hiç beklemediğiniz bir davranışı yaparak hayal kırıklığı yaşamış. O gerçekleri öğrenmek sizi bir e, Afallatmış açıkçası. Beklemediğiniz bir şey yaşamışsınız ama o kişiyi çok seviyorsunuz. Belki bu aileden birisi, hani çok sevdiğiniz bir kişi, insanlar mirasta tanır, yolda, yolculukta, para konusunda birbirlerini tanır denilir ya. Hani bir alma verme durumu vardır, bir şey vardır. Beklemediğiniz bir şeyi yaşamışsınızdır. Çok seviyorsunuzdur. Çok hani ille de ihtiras, aşk, tutku bir partneri değildir. Hani çok sevdiğiniz bir dostunuz vardır. Böyle tutkuyla seviyorsunuzdur. Ne yaparsa yapsın hani onu görmezsiniz. Kötü yanı değil de hep iyi yanını görürsünüz. Öyle dostluklar da vardır ya hani. İşte o kişi belki bizi size hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Bir yudum su alacağım. Evet, şimdi bu haftaki duygularınıza bakalım. Sandık, güneş, mahkeme. Gene mahkeme çıktı. Demek ki duygularınızda <clears throat> affedersiniz, sürekli böyle duygularınızda, düşüncelerinizde, aklınızda, fikrinizde hep demek ki bir mahkeme var. Şimdi mahkeme yoksa da muhakeme vardır sevgili izleyicilerim. Birileri, birileriyle oturup muhakeme yapmak, konuşmak, anlatmak, anlaşmak istiyor olabilirsiniz. Bu her konu olabilir. Şimdi ortalıkta gizli saklı bir şey olabilir. O sandıkta olan, gizli saklı olan şey güneşle bir anda ortalığa çıkabilir gibi gözüküyor. Evet, her şeyin ortalığa çıkması, <clears throat> aydınlanması <laughs> bir türlü sesim düzelmedi. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi burada e, hani sakladığınız bir duygu vardır sizin. Böyle artık bütün duygularınızı kapatmışsınızdır. Bütün her şey gizli saklı kalmıştır. Kimseye bir şey anlatmak istemediğiniz şeyler sanki hani gizli saklı olaylar da ortalığa çıkmış olabilir. Zaten burada bir hayal kırıklığı demiştiniz. Çok sevdiğiniz birisi. Bu belki bir anneniz, belki de çok sevdiğiniz, şefkat duyduğunuz birisi de olabilir. Bu o kişiyle mahkeme olabilir. Belki eşiniz de olabilir. Bu mahkeme sadece boşanma olarak değil, belki de başka bir şey olabilir. Bir velayet de olabilir. Burada ama güzel bir fırsat var. Bakın ilk önce şurada demiştim ya, çok fazla anlatmıştım mahkemeyle olan. İki tane olunca ve her şeyin ortaya açığa çıkacağı gözüküyor.
Demek ki bir mahkemeniz varsa açığa çıkacak. Her şey gün yüzüne çıkacak. O çok sevdiğiniz insanın hakikat, bakın burada bir de hakikat vardı. Gerçeğin orta, ortalığa dökülmesi, hakikatin ortalığa dökülmesi biraz gururunuzu incitebilir. Hayal kırıklığı yaşadığınız için. İşte burada hep bunların hepsini birleştirirken sevgili izleyicilerim, burada çok sevdiğiniz, aşırı sevdiğiniz ve güvendiğiniz birisi tarafından belki bir dava açılacak. Onun haberini alabilirsiniz. Belki de mahkemeyle ilgili konular e, mirasla ilgilidir. Çünkü burada bir mirasla ilgili de bir konu vardı. Büyük paraların döndüğü bir konu mevzusu. Belki iş yeri de iş yeri olabilir. Çünkü patronunuz da burada bir patron figürü de vardı. Bir patronla ilgili bir davanız olabilir. Çok sevdiğiniz, güvendiğiniz bir ortağınızdır belki de. Hani güvendiğim dağlara kar yağdı diyebilirsiniz. Gerçeklerin böyle olması sizin gururunuzu incitmiş olabilir. Biraz kırılacaksınız ama her şeyin ortaya çıkacağından emin olabilirsiniz. Buradan e, ne gerçekler varsa bir bir ortaya serilecek sevgili izleyicilerim. Hiç merak etmeyin. Burada gizli, saklı e, hiçbir şey kalmayacak ve içinizden gelen her şeyi de söyleyebilecek güçte olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Çok güzel iletişim kurma yeteneğine de sahipsiniz bu hafta. Şimdi bir de iş meslek kariyer kartlarımıza gelelim derken kartlar pat diye düştü. Alalım mı bilmiyorum. Biraz daha karıştıracağım ben. Şu kart verdi kendisine, büyücü. Hazırsın. Hayallerini, e, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Burada yeni bir şeye başlayacaksınız gibi gözüküyor. Yepyeni bir hayata başlayacaksınız sevgili izleyicilerim. Ama bir anda olacak. Yani böyle hiç ummadığınız bir anda, e, bir anda böyle bir aklınıza bir fikir gelecekti sanki o fikre say-, e, o fikrin sayesinde sanki bir anda bir iş kurabilirsiniz, bir anda birisiyle ortaklaşa iş yapabilirsiniz, bir anda para konularınız bitebilir. Bir anda yani aklınıza gelen her şey sanki başınıza gelecek gibi gözüküyor. Burada düşüncelerinize dikkat edin, olur mu? Ne düşündüğünüze iş konusunda gerçekleşecek gibi gözüküyor. Hava kralı ise aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Burada, e, neyi düşünüyorsanız, aklınızdan ne geçiyorsa, bir sanki şurada zaten demiştim, hani güvendiğiniz birisi var burada. Mutlaka o kişiden bir destek alın, bilir bir kişiden destek alın, yardım alın. Burada aklınıza çok güzel bir şey gelecek, bir anda gelecek ama e, aklınızdan geçenleri böyle anlatacağınız biri varsa, o işi yapacak birisi varsa tabii ki çok güzel bir size tavsiye verecek. Eğer öyle birisi yoksa da profesyonel bir tavsiye al, bir danışmanlık alın demiş kartımız.
Son olarak da toprak yedilisi gelmiş. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Burada diyor ki e, kartımız, o kadar yeteneklisin ki, o kadar böyle e, yapabileceğin, kendini o kadar güzel geliştirmiş ki, yani yapabileceğin her şeyi yapmışsın kendin için. Çok da değerlisin diyor. Burada gereksiz endişe yapıyorsunuz. Burada iş konusunda eğer ki bir yoluna giremeyen bir durum varsa gereksiz endişe yapmayın diyor. Sen yeterince değerlisin, yeterince yeterlisin ama şu sıralar e, biraz geçici bir duraklama yaşıyorsun. O herkesin yaşadığı geçici bir duraksama. Ama merak etmeyin diyor, gereksiz endişe yapıyorsunuz. Yakında işleriniz açılacak demiş. İş konusunda bir tıkanıklık yaşadıysanız bu geçici olduğunu unutmayın sevgili izleyicilerim. Şu sıralar böyle olmak zorunda galiba. Evet, bir de mesaj almak istiyorum ve sizinlerle vedalaşmak istiyorum sevgili akrepler. Bakalım Rumi kartımız ne söylemiş? Pir. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir demiş. Burada çok fazla bilgelik var sevgili izleyicilerim. Her şeyin farkında olacağınız bir hafta, her şeyi bildiğiniz, tüm bilgilerinizi harmanlayarak kendinize yön vereceğiniz, kendinize ışık saçacağınız, kendi ışığınızı kendiniz parlatacağınız, harika böyle zihin çalışıp harika fikirler üreteceğiniz bir hafta. Bu hafta yani zihniniz bomba gibi, zehir gibi bir zihne sahipsiniz diyor. İçinden geçen sözlere, seslere kulak ver, o senin yolun olacak demiş sevgili izleyicilerim mesaj olarak. Evet, ben de kolaylıklar diliyorum. Her neyle uğraşıyorsanız, neyle ilgileniyorsanız kolaylıklar diliyorum. Çabucak yaparsınız neşeyle, huzurla, mutlulukla, neşeyle yaparsınız. Çabucak hayatınıza tezahür eder inşallah. Hayırlısıyla tabii ki. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.